Bulunduğunuz yeri söyle 19, tamam.
Tam olarak emin değilim. Tamam.
Bana bulunduğunuz yerle ilgili bir şeyler söylemelisin 19, tamam.
Merkez. Durumumuz iyi değil.
Bana durumunuzu anlat, tamam. 19.
Arkadaşım ağır yaralı. Hareket kabiliyetimiz sıfır. Tam olarak nerede olduğumuzu bilmiyoruz, tamam.
Bana orayı anlat. Tarif et bana orayı, tamam.
Şu anda bulunduğum yerin karşısında
Devam et 19. Bana orada neler gördüğünü söyle, tamam.
örülü taşlar var. Arka tarafıma doğru bir çoban kulübesi gibi bir şey. Yalnız tek iki ağaç. Ben bir tepenin yamacındayım. Takribi 1600 metre. Tamam.
Bana daha uzakta neler gördüğünü anlat, tamam.
Vadiden gelen sıra dağlar.
Tamam 19. Şimdi sakin, soğukkanlı olun ve bekleyin. Eğer olağanüstü bir durum olursa hemen telsizle bize bildirin. Biz yerinizi belirlemeye çalışıyoruz, tamam.
Bağlantı var ama bölgeyi kestiremiyoruz komutanım.
Osman?
Arkadaş yaralanmış komutanım. Ve sanırım şuur bulanıklığı yaşıyorlar. Tam anlamıyla bir şey söyleyemiyor.
Ne demiş peki? Bir şey var mı?
Örülü taşlardan, çoban kulübelerinden bahsetmiş komutanım.
Üst bölgesi ne diyor?
Onlar da bilmiyorlar komutanım.
Ulan çocukların sesini duyuyoruz ama gidip alamıyoruz ya.
İç oğlum, iç hadi. Hasan. Oğlum. Bizi buradan alacaklar. Biz burada kalmayacağız, anladın mı? Biz burada kalmayacağız. Kalmayacağız komutanım. Heh. Hasan sakın uyuma. Tamam mı oğlum? Sakın, sakın uyuma. Uyumak yok, uyumak yok. Hasan bir kız vardı hani. Neydi onun adı? Ondan bahsetsene bana bir.
Heh, Şebnem. Şebnem'i anlat bana. Hadi.
Şimdi biz komutan mıknatısından demir gibi. Ben onu görünce öyle bir şey oluyor. Yani
Bak ne güzel. Askerlik bitince de evlenirsiniz ha. Demirle mıknatıs.
nasip komutanım. Ben sanki
Hasan. Hasan. Sen zımba gibisin oğlum. Senin hiçbir şeyin yok.
yüzyılın yürüyüşü. Komutanım.
Evet Hasan. Yüzyılın yürüyüşünü seninle beraber yaptık biz oğlum. Birlikte yaptık.
Komutanım.
Hasan. Dinliyorum oğlum ben seni. Konuş, dinliyorum.
Bana oku komutanım. Ben geçersem, kendimden geçersem, ruhumu verirsem komutan.
Hasan.
Oku, oku komutan. Bana muavizeti yine oku komutan. Biliyorsun değil mi? Ah, felak, nas, İhlasın. Komutan. Ben sana okuduydum komutan. Sen de bana oku. Oku.
Hasan. Oğlum biz buradan kurtulacağız. Biz gelip buradan alacaklar.
Ben gidiyorum komutan. Ben gidiyorum. Gittiğim yerde kişi sevdiğinendir. Komutanım. Ben gidiyorum.
19 dinlemede tamam.
19. Kodun bu mu? Yanındayım asker. Ensendeyim ha.
Ulan üst bölgesi dahil kimse bilmiyor mu burayı be? Denizi geçtik, dereden mi olacağız şimdi? Eğer hemen bir çözüm bulmazsak...
Askerler nerede?
Hazır bekliyorlar komutanım.
İzninizle komutanım. Usta askerler hangileri?
Şunlar komutanım.
Arkadaşlar, beni rahatta dinleyin. Arkadaşlar, Söğütlü'ye yakın olması muhtemel. Örülü taşlar, çoban kulübesi. Hatırlayan, orada bulunan ya da duyan var mı?
Herkes düşünsün arkadaşlar. Bu çok önemli.
Örülü taşlar. Düşünün.
Ben biliyorum.
Söyle.
Orası Söğütlü'nün gündoğdu tarafı olacak.
Doğusu öyle mi? Mesafe ne kadar?
Doğusu komutanım. Mesafe işte 8-10 kilometre falan.
Muharrem sen nereden biliyorsun orayı?
Ya ben ilçe jandarmadayken bizi cezalı intikale çıkardılardı komutanım. Biz oradan geçtik hatırlıyorum. Böyle işte örülü taşlar, çoban kulübesi böyle barınak gibi. Hatırlıyorum yani.
Söğütlü doğu tarafı. 10 kilometre.
Evet.
Hadi.
Vay be. Bizim ceza işe yaradı Emre, değil mi?
Yanındaki sağ mı ölü mü? Sen de aç susuz kaldın ha. Ben burada rahatım, iyiyim. Az daha bekleyeceğim. Sen şeşi beş görmeye başladığın zaman yanına geleceğim ha. Sen olsun değil, o meşhur uzman he?
Oyum ulan. Oyum o çocuğu. Senin gücün gelip bizi buradan almaya yetmez. Anladın mı lan?
<laughs> Tekrar memnun oldum uzman. Ben de Miro. Kulaksız Miro. Bak ne diyeceğim ha. Yanındaki adam ölmediyse sık kafasına gitsin. Sen de rahatlarsın lo. He?
Senin o kulağını alıp var ya, itlere yem edeceğim ulan. Anladın mı? İtlere yem edeceğim.
Aferin size çocuklar. Haluk, garnizona hemen koordinat bildir.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım biz harekata başlayalım mı?
Çok vakit harcarız oğlum. Binbaşım, derhal helikopter gönderin. Olabildiğince hızlı intikal etmek suretiyle o çocukları derhal oradan alsınlar. Hemen.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Hasan. Geliyorlar oğlum. Dayan biraz daha. Kurtaracaklar bizi. Burada kalmayacağız.
Burası Türkiye mi komutanım?
Evet Hasan. Türkiye'deyiz.
Memleketteyiz yani.
Memleketteyiz oğlum. Memleketteyiz.
O zaman mesele yok.
Cephanesini bitirsin. Avlanmayak herife. Hiçbir savaşçı riske girmesin ha.
Fazla ateş etmiyor zaten Eval.
Pili biti tabii. Pili de biti, mermi de biti.